Ben Eren Emir Kumi. Bugün biz burada klozet sistemi yaptık. Eğer oturuyorsa bir insan çalışmıyor, uzaklaşırken çalışır. Eğer ayakta yapacaksan böyle, eğer böyle yaparsan da kapanabilir. Poşetli olanları biliyorsunuzdur. Poşetli olanlar da böyle sürekli malzemeler oluyor.
Bu ne sağlayacak bize?
Ama bu malzemeler sürekli israf yapıyor. Eğer iki binden fazla kullanılırsa çıkartıyorsun, bir daha tak, yenisini alıp bir daha takabilirsin. Biz hijyen sağlıyor.
Bu bize ne sağlayacak?
Bu bize hijyen sağlıyor ve klozeti değiştirmiyorsun. Kapağı tak çıkar yapabiliyorsun. Çıkartıp çöpe atıp sonra yenisini tak diye takabiliyorsun. Öyle bir özelliği var. Ve bunda takip cihazı da oluyor.
Teşekkür ediyorum.
Mesela eğer yağmur de sinyal yolluyor, temizlenmeli diye mesaj yolluyor. Ve eğer en her zaman A V M gibi bir A V M'de kaldıysanız, en yakın tuvalet arıyorsanız uygulamadan kız erkek kısmından arıyorsun kızı. Kıza tıkladığında en yakın kız tuvaletini söylüyorsunuz. Ama dikkat edin, kapağın üstünde böyle burada bir boşluk olacak ki görebilirsin.
Ben şimdi soruyorum. Önce bir seni tanıyalım.
Ee, ben Cansın, soyadım Sayar, Sait Faik Abasıyanık Ortaokulu'ndan geliyorum. Ee, projemi tanıtayım isterseniz.
Lütfen.
Ee, öncelikle biliyorsunuz ki e, yetişkinlerin ve çocukların e, temiz su kaynaklarına ulaşma oranı gitgide azaldı. Biz bu projede ise bu oranı arttırmak istiyoruz. Projemizin diğer amaçları, hedefler arasında e, musluk suyundaki pis bakterileri, mikropları arıtıyor ve aynı zamanda mineral dengesi sağlıyor. Diğer amacımız ise ebeveynlerin çocuklarının sağlığı açısından endişesi gidiyor. Hem tasarruf sağlanıyor hem çevre bilinci sağlanıyor. Hem taşıması çok kolay olduğu için hem de su arıttığı için bence kullanabilir. Çalışma prensibi de şöyle. Öncelikle e, buradaki ışık e, bakterileri kırıyor, e, yok ediyor. Buradaki e, kauçuk ise mineral dengesini sağlıyor. Bu ikisi birleşince hem taşıması çok kolay, rahat bir mekanizma oluşuyor. Hem de e, içilebilme, e, nerede olursa olsun suyu doldursa içilebilir bir mekanizma oluşuyor.
Nereden esinlendi?
Şimdi ben e, yani suluk yani oruçtum, e, voleybol oynamıştım, çok susamıştım. Sonra dedim ki neden böyle proje olmasın? E, su görmüştüm, aklıma direkt bu geldi. Hani acaba bu su pis su, e, pis su olsa nasıl içeceğim diye düşündüm. Öyle aklıma geldi proje.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Biz e, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin ve Mesleki Eğitim Politika Belgesi'nin çerçevesinde Girişimci İş Adamları e, Vakfı'nın Sakarya Şubesi'yle bir protokol imzalayarak hayata geçirdiğimiz Çekirdekten Girişimci projesinin proje olimpiyatları sergisini geziyoruz şu anda. Burada her birinden çok kıymetli e, hem ilkokul hem ortaokul hem lise kategorisinden e, projeler sergileniyor. Bunlar özgün, evlatlarımızın hem girişimcilik ruhunu geliştirmek hem mesleki eğitimde bir adım daha öte, öteye taşıyacak faaliyetleri hız kazandırmak amacıyla gerçekleştirdiğimiz çalışmalar. Ben evlatlarımıza bu çalışmaya samimi destek, gayret ve sahiplenmeleri için her birine şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Demir'in projesini nasıl buldunuz hocam?
Demir kendisine göre her türlü soruna çözüm üretecek bir fikir geliştiriyor. Aslında projenin çıkış fikri fikirden hareketi, fikirden mucitti. Bundan hareket ettik. Onlar ülkemizi, Türkiye yüzyılını e, zirvelere taşıyacak gençler. Biz teşekkür ediyoruz kendilerine. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
elli dört tane proje geldi. elli dört proje yarıştı. Bunlardan yirmi ya da yirmi bir tane finale kalan, finalist olarak belirlediğimiz var. Arasından da beş tane kalacak yapılan anlaşmaya göre. Ama biz bunların sayısını arttırmayı düşünüyoruz çünkü projeler çok iyiydi ve seçmekte biz zorlandık. Hepsi iyi, hepsi güzel. O yüzden çok başarılı geçtiğini düşünüyoruz. İyi de projeler var. İnşallah bu ilki, bunun da devamı sağlanacak.